Merhabalar, EVİLLA Gayrimenkul'den Gökhan Dal ben. Bugün sizlere Samsun 19 Mayıs Bulvarı'nın hemen üstünde, daha adını atamam, 2+1 bir dairenin sunumu yapacağım. Dairemiz şu an aldığımızda avantajlı bir konumda fiyat olarak, muhtemelen 1-2 ay içerisinde komple tamamlanmış olacak. Şöyle kare bir balkonumuz var, geniş, gördüğünüz gibi. Mahallemiz nezih, sakin bir mahalle. Şu an itibariyle inşaatların yoğun olduğu, gelişen güzel bir bölgede. Devam ettiğimizde antre alanımız, geniş bir alanımız var. Şöyle banyomuz ve şuraya kiler alanımız, çamaşır odamız. Küçük bir odamız var burada. Küçük odamızdan balkona çıkışımız var. Çamaşır balkonumuz. Şöyle gördüğünüz gibi arka tarafımız yeşil alan, güzel. Devam ediyoruz buradan. Yatak odamız. Şöyle ebeveyn banyolu bir yatak odamız var. Aynalı sistem. Ebeveyn banyomuzda tuvalet yapılıyor. Şu ne olacak? Güzel. Fiyat olarak mantıklı bir daire. Dairemiz 1 milyon 300 bin liradan 1 milyon 400 bin liraya kadar kat seçeneklerimiz var. Bu daireyi görmek, fiyat teklifinde bulunmak için lütfen benimle iletişime geçiniz. Başka daireler olabilir. Her anlamda ihtiyacınızı karşılamak için biz buradayız. İyi günler dilerim.